Evet. Bugün senin için eee Syd Field'ın senaryo kitabına daha yakından bakıyoruz.
Evet.
Amacımız şey değil, hani sadece kuralları sayıp geçmek değil, daha çok bir hikaye seni nasıl yakalıyor, o büyünün arkasında ne var, onu biraz deşmek.
Aynen öyle.
Kaynakta Field'ın kendisi zaten. Bakalım neler anlatmış.
Evet, Field'ın bu sistemi yani özellikle Hollywood için bir tür ortak dil gibi oldu diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Çok karmaşık görünen filmlerin bile e, altında yatan şaşırtıcı derecede net bir yapı olduğunu gösteriyor bize.
Evet.
Ve bu yapı neden işliyor, hani izleyiciyi nasıl tutuyor, biraz onu konuşacağız.
O zaman en bilinenle başlayalım. Şu meşhur paradigma, yani üç perde yapısı.
Aynen, temel bu.
Başlangıç, yüzleşme, çözülme. Kulağa basit geliyor ama Field bunu sayılarla falan da veriyor, değil mi? İşte yüz yirmi sayfalık senaryo, ilk otuz sayfa giriş.
Evet, evet. otuz, altmış, otuz gibi bir oran veriyor genelde. Bu tabii ki bir kılavuz. Yani taş gibi katı değil ama bir yol haritası sunuyor.
Hmm.
Ama bence asıl olay bu perdeleri birbirine bağlayan o kritik anlar, dönüm noktaları, plot points dediği.
Evet, plot points.
Birinci dönüm noktası genelde ilk perdenin sonuna doğru, işte yirmi beş otuzuncu sayfalar civarı, hikayeyi ana yola sokan, karakter için geri dönüşü olmayan bir kapıyı açan an.
Thelma ve Louise'deki gibi mi? Louise'in adamı vurduğu an.
Kesinlikle harika bir örnek. O andan sonra artık macera başlıyor, eski hayatlarına dönemezler. İşte bu birinci dönüm noktası.
Anladım. Karakteri rahatlık alanından çıkarıp çatışmanın tam ortasına bırakıyor. Peki ikinci dönüm noktası, o ne yapıyor?
İkinci dönüm noktası da e, genelde ikinci perdenin sonunda seksen beş doksan civarı. O da benzer bir kırılma ama bu sefer bizi finale, yani çözülmeye hazırlıyor.
Hmm.
Hmm, belki karakter en dibini görmüştür, belki de çözüme giden son bir yol bulmuştur. Artık sona yaklaştığımızı hissettiren an bu. Bu noktalar olmazsa hikaye dağılır gider yani.
Hmm, ritim veriyor sanki hikayeye.
Aynen, kalp atışı gibi.
Peki bu yapı tamam da içinde kimler yaşıyor? Karakterler. Field'e göre iyi bir karakter nasıl olmalı? Sadece ilginç bir hikayesi olması yeter mi?
Field bu konuda çok net aslında. Aksiyon karakterdir diyor. Yani laflara değil, eylemlere bakacaksın.
Aksiyon karakterdir. İlginç.
Evet, bir karakterin kim olduğunu, başına bir şey geldiğinde ne yaptığı, ne söylediği belirler. Hatta Henry James'den alıntı yapıyor. Karakter nedir ki? Belirli bir olay karşısındaki kararlılığıdır.
Hı hı.
Ve her karakterin bir amacı, bir dramatik gereksinimi olmalı diyor. Hikaye boyunca ulaşmak istediği şey. İşte Çin mahallesindeki Jack Gittes, onun ihtiyacı ne?
Olayı çözmek, değil mi? Kim ona tuzak kurdu, neden?
Aynen, başta basit bir aldatmaca gibi görünen şeyin arkasındaki o büyük resmi görmek, işte bu ihtiyaç karakteri sürekli ileri iten motor gibi.
Aksiyon karakterdir demek aslında yazar için de bayağı zorlayıcı. Hani karakteri konuşturmak yerine eylemleriyle göstermek gerekiyor.
Tabii, tabii.
Bu da bizi Field'ın bir başka e, önemli tavsiyesine getiriyor. Belki başta biraz garip geliyor, yazmaya başlamadan sonunu bilmek. Niye bu kadar kritik sence?
Çünkü sonunu bilmek şey gibi, elinde bir pusula olması gibi, nereye gideceğini bilirsen oraya en doğru yoldan gidebilirsin.
Mantıklı.
Başlangıcı, gelişmeyi, karakterin yolculuğunu, o dönüm noktalarını hep o finale göre ayarlarsın, yoksa dağılır gidem her şey. Çin Mahallesi örneği yine iyi, finali çok tartışılmış, farklı sonlar denenmiş.
Öyle mi?
Evet. Ama seçilen son, filmin o kasvetli atmosferine ve Gittes'in baştaki o imasına zenginler her şeyi yapar, yanına kar kalır, cuk oturuyor. İşte bu tutarlılık sonu bilmekle mümkün oluyor büyük ölçüde.
Hmm. Tutarlılık, yapı, bir de çok pratik bir kuralı var Field'ın. Bir sayfa bir dakika. Bu hala işe yarıyor mu sence?
Ya genel bir kural olarak şaşırtıcı derecede evet, hala kullanılıyor. Tabii ki istisnalar var, yani Yüzüklerin Efendisi gibi devasa yapımlar veya çok diyalogsuz, aksiyon dolu sahneler.
Hmm.
Oralarda oran değişir ama yazarken filmin temposunu, süresini kabaca tahmin etmek için iyi bir başlangıç noktası.
Anladım.
Ama asıl unutmamamız gereken şey senaryonun öncelikle görsel bir şey olduğu. Field da bunu hep vurguluyor. Bazen tek kelime etmeden sadece görüntülerle çok şey anlatırsın.
Yurttaş Kane'deki kahvaltı sahnesi gibi mi?
Hı, harika. Aynen o. Bir evliliğin yıllar içinde nasıl bittiğini diyalogsuz sadece görsel detaylarla anlıyoruz. Bu da aslında aksiyon karakterdir ilkesinin görsel hali.
Hı hı. Doğru. Peki, tüm bu yapı, kurallar, dönüm noktaları bunları konuştuk. Nereye varıyoruz? Field'ın sistemi sadece senaristler için bir şey mi, bir formül mü? Yoksa daha geniş bir anlamı olabilir mi?
Bence kesinlikle daha geniş bir anlamı var. Yani bir hedef belirlemek, sonunu bilmek gibi, o hedefe giden adımları planlamak, dönüm noktaları, karakterin ya da kendimizin motivasyonunu anlamak, dramatik gereksinim, bunlar sadece film yazarken değil, hani karmaşık bir projeyi yönetirken, bir sunum yaparken, hatta kişisel hedeflerine ulaşmaya çalışırken bile işe yarayabilecek düşünme biçimleri.
Evet. Bir tür zihinsel yapı iskelesi kurmak gibi yani.
Aynen öyle. Field aslında kaosu bir düzene sokmanın, anlaşılır kılmanın bir yolunu sunuyor bize.
Hı. İlginç bir bakış açısı bu. Belki de bir dahaki sefere bir film izlerken ya da zor bir projeyle uğraşırken bu yapıyı aklının bir köşesinde tutmak farklı bir gözle bakmanı sağlayabilir. Üzerine biraz kafa yormaya değer gerçekten.
Kesinlikle.
Hı. Bu keyifli sohbet için teşekkürler. Şimdilik burada noktalayalım. Umarız senin için de faydalı ve düşündürücü olmuştur.